Bu yayında korku,
Burada bir RD var. Oh. Alayım onları. Hih, bir geldi. Bir geldi. Şşş. Ulan nereden geliyorsunuz buraya? Atlayıp atlayıp.
Bir şey duydum. Konuşma.
Sus sus sus, duymadım. Sus sus sus. Çakarım ha. Geç bakayım şuraya. Yat. Yanlış düşmüşsündür. Yok bir şey yok. Yok yok, bir şey olmadı. Öyle bir şey yaşanmadı. Aha, burada çikolata var. Biri daha geliyor. Bu sefer kasklı. Gel buraya piç kurusu. Hareketlere bak. Hoppa.
Sakin. Sakin ol, tamam mı?
Korkuyor musun? Gel buraya, yürü. Geç içeri. Bak ne göstereceğim sana. Geç geç. Geç lan. Al bak.
Her yerden adam gelebilir. Bir kişi falan kaldı galiba üst katta. Yukarıyı kontrol edeceğim. Öf, manzaraya bak. Acaba başka kimse var mı? Bir ses duyulmuyor mu? Bir bakalım. Kimse yok. Herkes nereye gitti? Ha, bir not. Köle tüccarının evine mektubu. Okuyalım. Jenny. Sana notla beraber biraz sığır eti, greyfurt ve patates yolladım. Yeni verdiler. Yakaladığım tüm o kaçaklar onları etkilemiş ve beni ödüllendirmek istemişler. Buraya yerleştiğimizden beri aldığımız en iyi mahsul bu. Lütfen anneme kalın dilimler kes. Onu son gördüğümde aşırı zayıf duruyordu. Pat. Oraya geçen bir oda var. Kalın bir beyzbol sopası. Boş. Kimsecikler yok burada. Banyo da boş. Aha, biri var. Biri buraya geliyor. Şşş. Biri buraya geliyor.
Hadi güle güle. Tam gözünden yedi. Ya kulağından yemiş. <laughs> Çok kötü yemiş. <laughs> Bir kişi balkonda olmalı. Ya da karşı evde. Nasıl sessizleşti ortalık. Tamamdır. Buradan bir geçiş var. Burada olabilirler. Burası kapalıymış. Bir üst katı bir kontrol edelim. Kimse yok. Ha, aynı yer mi burası? Evet, aynı yere geldik. Aynı yere nasıl geldik buradan? Böyle geçiş varsa. Ha, böyleymiş, tamam. Etraf çok sessiz. Pek hayra alamet değil. Ama burada yemekler.
Vurulduk ulan.
Aha.
Ne oldu peki?
Bilmiyorum. Aşağılık bir kaçak galiba.
Siktir! Dağılın! Kuleyi koruyun!
Eyvah. Şimdi mi aklınıza geldi?
Burası biraz script olmuş ya. Bir anda böyle çıkmaları. Sessizlikteyken biz buraya geldik, hemen bir anda çıktılar. NPC'ler. Çok daha doğal durmuyor. Önümüzde 3 tane adam var. Şimdi onu masanın orada yakalayabilirim. Onu yakalayabilirim. Diğer adam uzak bize. Hih. Allah. Masanın altına gir diyeceğim de olmayacak. Olur mu ki acaba? Olmadı. Örtü olmasa olacak da. Allah. Sus. Gebertirim seni. Çeneni kapa. Öyle mi? Kaçmak isteyen kim? Al bakalım. Şşş, ses çıkarma. İyi cesedi görmedi. Ama kıllandı. 3 kişi daha var orada. Hatta 4, 5. Bunu da ayrıca almamız gerekecek. Şşş. Yürü.
Todd! Bakalım neymiş?
Ben burayı kollarım.
Aa, olmadı bu. Olmadı, dur. Biri daha geliyor. Cesedi görecek. Yandık. Cesedi görecek.
Eyvah. Onların dikkatini dağıtmam lazım.
Ben bir şey duydum. Gidip bir kontrol ederim.
Arkanı kollarım.
Salak görmedin mi? Duydum diyor. Şişe düştü önüne.
Ha, ne buldun?
Burada bir şey yok.
Hep öyle olur zaten. Sus. Gebertirim. Sen boku yedin, geç.
Millet, gelişme var mı? Elinizde bir şey var mı? Kimseler yok. Hareket yok. Ben gidip bakarım.
Adam geliyor lan.
Birini gördüm. Gidip kontrol ederim.
Gel.
Pekala.
Gel hadi.
Pete, bir şey gördün mü? Neydi bilmiyorum. Ortalık temiz.
Salak adamın öldü. Adamın geberdi. Ortalık temiz diyor. Çok fazla adam olmaya başladı bir anda.
Durum nedir ha?
Kimseler yok.
Allah. Buradan çıkmamız lazım. Adamlar diğer tarafa dağılıyor. Biri diğer eve gitti. İyi, daha iyi böyle. Böyle daha iyi. Uzaklaşırlarsa burada öldürmek daha kolay olur. Hoppa. Siz rapor verin anca. Eli götürüyor adamlarınızı, haberiniz yok. Şu adamı almam lazım.
Durum ne? Haber var mı? Ne oluyor anasını satayım?
<laughs>
Burada bir şey yok.
Orada iki adam var. Ha, biri de burada. Biri buraya geliyor.
Var mı bir şey?
Kimseler yok.
Bu hoşuma gitmedi.
Niye? Biri mi olsun istiyordun? Allah, biri burada. Diğeri de orada. Şu adamı alsam güzel olur.
Durum nedir?
Buralarda bir şey yok.
Burası yalnızlaştı bu sefer de.
Bir şey görüyor musun?
Kimse yok.
Gel lan buraya.
İçimde kötü bir his var.
O his birazdan boğazına girecek. Gel. Sizi tek tek bir götüreyim aşağıya. Aa, gelirse 3 adam birlikte geliyor.
Gelişme var mı millet? Gören var mı aranızda? Yok mu?
Yok.
Bir şey bulamadım.
Yürü bakayım.
Konuşma.
Pekala. Sakin ol.
Orada bir şey var. Git, ben arkanı kollarım. Firari! Stop!
Aa, başlayacağım. Bu adam tam köşede alsam. Tam orada iyi. Biri gitti. Biri temiz. Bir de şimdi onun cesedine bakmaya gider. Ha gayret. Şunu da masanın orada alsam. Aha, biri oraya gidiyor. Gel lan buraya.
Nasıl lan?
Nasıl lan?
Mateo bu! Biri onu gebertmiş.
Misafirimiz var. Herkes etrafı arasın. Hoşça kal.
Bizi arayacaklar. Yandık, burada sıkıştık.
Şaka mı bu ya?
Kaka kaka. Şimdi seni de alacağım. Gel.
Durum nedir ha? Hiç kimse mi?
Bir adam daha öldü.
<laughs>
Bunu durdurmamız gerek hemen.
Durdurun bakalım ne yapacaksınız. Bekliyorum. Bekliyorum. O da gitti. Bir 3 kişi kaldı. Bir tek 3 kişi kaldı.
Hayır, hayır, hayır.
Eyvah, buraya geliyor.
Birini daha indirmişler.
<laughs>
Bu işe son vermemiz gerek.
O benim ben. Verelim mi yavrum? Geliyor buraya. Şimdi sıçtık galiba.
Aa, bir şey gördüm. Anlaşıldı. Hı? Nasıl ya?
Git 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 git.
Sen de duydun mu? Bakalım neymiş?
Kaçak! Bir kaçak var!
Allah.
Kaç Orospuları seni.
Su kaçağıdır o. Gel kız. Gel buraya. Ah, olmadı bu. Bir saniye. Hoppa.
Konuşma.
O ne lan?
Biri daha ceset gördü.
Kol! Pusu! Pusu! Sanırım şu yönden geldi.
Ha. Eyvah. <laughs> Neredesin?
Burada biri mi var?
Hala birim var diyor ya. Hop. Aa. Adamın miğferine kan sıçradı. Kanlara bak. İşte bu kadar.
Sıradaki.
Şuna bir susturucu üretelim. Şimdi etrafı araştırmaya devam. Bunları alayım ben. Aa, keyfe bak. Buraya sofa koymuşlar bir tane. Bunu da alalım. Kaçak kumarhane. Basın buraya hemen. Buraya baktık mı?
Buradan bir geçiş var. Aa, tutsakların bulunduğu yer. Bir de buralarda bir yerlerde olmalı. Burada da bir kapı var. Şşş, gitme. Aha! Sürtük. Of. Oo, sahneye bak. Ha, öldürün öldürün.
Öldürün şunu. Anahtarlar bende.
<laughs> Aa, Abby burada mı?
Kapıyı açın.
Silahları alın. Hadi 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 hadi.
Bak sen.
Pekala, gidelim.
Dur dur. Abby nerede?
Abby de kim?
Isırılmış.
Yaklaşmayın.
Hey, o şeyi bana doğrultayım deme sakın.
Hey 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 hey. Hey. Abby kaçmaya çalıştı. Aşağıdaki sütunlarda.
Çok iyi.
Sütunlar mı?
Sahile doğru in. Görürsün. Bence çoktan ölmüştür.
Umarım ölmemiştir. Onun sonunu biz getirmeliyiz.
Gidelim.
<laughs> Bakışa bak.